E, yirmi dört yedi bağlanabilirlik, gelişmiş menajer modu ve teke tek aksiyon modlarını içeriyor. Ayrıca FIFA iki binden beri olmayan Süper Lig ilk defa FIFA iki bin yedide konuldu. Bütün Ankara Spor'dan Vestel Manisa'ya kadar bütün takımların isimleri ve armaları kontrol ettiğimiz kadarıyla doğru. İyi oyunlar. Tamam. Şimdi,
Evet, ee, şimdi Can senden <laughs> aldım mikrofonu, pardon kardeşim. Ee, yeni açılan bir fabrikayı ben sunmak istiyorum. Ukelli, Uzelli. Ee, kendileri ee, şu an açıldı. Ak Merkez'de satışa sunuldular. Ee, çok güzel şarkılar, türler, oyunlar. Her halt ee, burada bulunabilir yani. Gitar da var isterseniz. Tabii buyurun.
Tamam, anladık anladık. Evet evet anlıyorum, tamam.
şimdi telefon bağlantısıyla e, Kadir e, Mallıbacak e, bağlanıyoruz. Evet, Kadir Mallıbacak.
Evet Kadir Bey merhaba, nasılsınız? Sağ olun efendim. Siz? Eyvallah abi. Ne yapıyorsunuz? E sizin, yalnız sizin sesin biraz ince geliyor. Ne oluyor lan burada? Heh. Evet Kadir Bey sanırım şimdi geldi. Ne oluyor lan? Kadir Bey merhaba. Selamlarımızı iletiyorum size. Merhaba abi. Nasılsın? İyiyim bu iyiyim Kadir Bey. Siz? Sağ olun, ben de iyiyim. Nasıl nasıl işleriniz nasıl? Hamdolsun abi. Çok iyi. Aa, Can elini çek abi. Ondan sonra e, evet telefon bağlantımız devam ediyor. Yalnız Kadir Bey ses biraz kötü geliyor. Kadir Bey hasta mısınız? Evet abi, gitmiş boğazlar. Ya Can ya.
Kadir İnanır benim abi.
Kadir Bey. Tamam abi. Eyvallah. Geçmiş olsun Kadir Bey tekrar. Eyvallah abi. Buradaki herkes de size geçmiş olsun dileklerini. Sağ ol abi.
Kadir İnanır mı lan?
Evet Kadir Kadir Bey ilk e, telefon bağlantımızı bağlantımızı yapan insan olduğunda ona az önce e, Berkay arkadaşımızın sunduğu U, e, Uzelli firmasının reklamından bir oyun armağan ediyoruz sayın, sayın seyirciler.
Kadir İnanır mı lan?
Alkış lütfen, alkış istiyorum.
Evet, oyunu söylemiyoruz çünkü sürpriz. Adresiniz neydi?
Abi şimdi e, var ya o
Başakşehir, evet, No on yedi bulursanız artık. Tamam.
Erotik, Erotik Shop'un yanında abi. Erotik Shop abi. Abi Erotik Shop'un yanında. Abi Erotik Shop diyor ya abi. Can abi Erotik Shop'muş. Nerede Erotik Shop? Her yerde var.
Abicim ya. Hangisi ya?
Abi Agor Shop abi. Agor Erotic Shop abi. Çok şey var abi. Bekliyorum sizi. Yok abi, Kadir İnanır değil. Ondan sonra neyse size iyi.
Kadir Mustafa yok.
Neyse abi, size iyi yayınlar diyorum. Abi Kadir abi bize iyi yayınlar diyor. Kadir abi size de iyi günler.
Ben de babacım tamam anladık anladık anlıyorum derdini.
Güle güle abi. Bay bay abi.
Ya ben de şimdi Kadir İnanır'a bağlanmak istiyorum. Uğur'cum çevirdin mi sucukları? Sucukları çevirdikten sonra bir baksana telefona. Kadir Bey'e. Kadir İnanır. Hı.
Abi abi bağlanmıyor abi Kadir abi. Abi Kadir abi yok abi. Abi Kadir abi Kadir abi bulamadım abi.
Geldi Kadir.
Evet sayın seyirciler, e, telefon bağlantıları buraya kadar. E, şimdi e, sayın seyirciler, şimdi Arda'yı bağlıyorum.
Başladı başladı.
Konuk oyuncu. E, sayın seyirciler, e, e, evet Arda, lütfen o kameraya doğru bakabilirsen.
Konuş.
Beşiktaş'tan Nobre ve Baba, Baba gol atarak hep güç veriyor. Şimdi de Berkay'a bağlanıyorum.
Nasılsın Arda, iyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Evet Arda sanırım Beşiktaşlı. Evet şimdi top rekorları kıran e, e, Sütü Seven Kamyonu şarkısını e, söyleyeceğiz. Evet şimdi bu evet başlıyoruz sayın seyirciler. Hazır mısınız?
Combien je t'aime, tu comprendrais que déjà, sans toi, tous les jours sont blêmes. Sans toi, il n'est plus de joie. Si tu savais ce qu'est ma peine, lorsque tu es loin de moi, et l'amour qui se déchaîne, rien que d'entendre ta voix, tant de désirs me font rêver, et ton sourire me laisse espérer le grand amour, la folie reste de mourir au plaisir de tes caresses.